Sayın Doğu ve Güneydoğu Başdanışmanımız Sayın Ahmet Eşref Fakıbaba, Sayın İl Başkanım, İl yönetiminde görev alan dava arkadaşlarım, değerli ilçe başkanlarım, dostlarım, ağabeylerim, kıymetli basın mensupları. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yapacağımız basın açıklamasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle geçtiğimiz günlerde kalp çarpıntısı, ritim bozukluğu sebebiyle tedavi gören Genel Başkanım Sayın Meral Akşener'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, acil şifalar diliyorum. Ayrıca benim İyiler ailesine katılmamda emeği olan rahmetli İl Gaziantep Başkanı Celal Yıldırım'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün ülkenin umudu varsa bunun mimarı İYİ Parti'nin kuruluşu olmuştur. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde önce memleket diyerek Cesurlar Hareketi'ni başlatan sorumluluk sahibi kişilerin kararlı duruşu ve azmi sayesinde partimiz kurulmuştur. İçinde bulunduğumuz hukuksuzluğu, liyakatsizliği ve adaletsizliği kabul etmediğimiz için bizler de bugün bu ailenin mensubu olup ülkemize umut olmaya devam edeceğiz. Bugün gençlerimize yaşanabilir çağdaş medeniyetler seviyesinde bir memleket bırakmak için, hayalini dahi kuramadığı bu dönemden çıkarmak için sorumluluk alıp bu dönemi birlikte atlatacağız. Başkanlık sistemine geçtiğimiz günden beri bu sistemin sonuçlarını içinde bulunduğumuz acı tabloyla hepimiz yaşayarak öğrenmek zorunda kaldık. Bugün burada ülkenin içinde bulunduğu bu ucube sistemden çıkıp güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişte ülkeme hizmet etmek için, sorumluluk almak için yürütmüş olduğum STK, Sivil Toplum Kuruluşları İl Başkan Yardımcılığını bırakarak İYİ Parti'den milletvekilliğine aday adayı olduğumu açıklamak istiyorum. Şanlıurfa'da yaşıyor, görev yaptığım arkadaşlarımla birlikte il ve ilçelerdeki sorunların çözümlerini nasıl giderileceğini biliyorum. Partimiz bize görev verdiği takdirde sizlerden aldığım güçle bunu yapacağıma inanıyorum. Bu süreçte desteğini esirgemeyen en başta eşime, aileme ve sizlere teşekkür ediyorum. Genel Başkanımızın dediği gibi parolamız vatan, işareti namus.
Pusulamız devlet, iğnesi millet. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Sağ olun, var olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mustafa Bey.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Alın bir şey.
Hayırlı uğurlu olsun.
Başka almayan var mı? Arkadaşlar başka basın mensubu var mı?
Evet, bu kutlu yolda Sayın Genel Başkanımıza ilk günden inandığımız gibi gücümüze güç katan dava arkadaşlarımız her geçen gün daha da büyümeye devam ediyor. Hüseyin Sirhan kardeşimiz bize inandı, Sayın Genel Başkanımıza inandı, partimize gönül verdi. Çok güzel hizmetlerde bulundu. Sizin aracınızla ona teşekkür ediyorum. Resmi olmamakla beraber seçim tarihi açıklanmadan İYİ Parti'nin milletvekili aday adaylarının çok olduğunu buradan sizin aracılığınızla bu mesajı kamuoyuna duyurmak istiyorum. İnanıyorum ki inşallah yüzler, binler gelip partimizde aday aday olacak.
Bugün de arkadaşlarımız sağ olsunlar erinmediler. Bugün açıklamamıza, basın açıklamamıza davet ettiler. Hepsine bir kez sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah adaylıklar belli olduğunda da genel başkanımız teveccüh edip bize sırayı verirse biz de elimizden geldiği kadar Urfa'mıza hizmet etmek için her şeyi yapacağız. Hepinize tekrar teşekkür ederim.